Kale kartlı kilit, mandallı seri ofis tipi kilit ile karşınızdayız. Eski tip kilidiniz bu şekilde otel tipi Amerikan kapılarda kullanılan kilit ise ve yeni kilide geçmek istiyorsanız bu ürün tam size göre. Kilit kutusunu açtığımızda kullanım kılavuzu ayarlanabilir. altmış milim yetmiş milime ayarlanabilir. Dil, karşılık, kullanıcı kartı, tanıtma kartı, V I P kartı, sol açılım kilit. Sadece üstten bir tane delik delip takabilirsiniz. Başka bir işlem yapmanıza gerek yok kapınızda. Sağ sol yön ayrımı var üründe. Sipariş verirken belirtmeniz gerekiyor. Arka tarafı da bu şekilde. Pil bitmesine karşı buradan anahtarıyla açılabiliyor. üç tane anahtarı var. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.